Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan. Koleksiyonumu tanıtıyorum. Yeni serimize hoş geldiniz. Bu serimizde size daha önce almış olduğum, paket açılışını yapmamış olduğum figürlerimi, koleksiyonlarımı, Hot Wheels'larımı tek tek tanıttığım bir video serisi olacak. Bu video serimizin ikinci videosu olacak. Koleksiyonu tanıtıyorum diye bir video atmıştım. Ee, ilk videomuzda da ben Batmobile'lerle başlamak istedim. Elimde çok güzel Batmobile'lerim var. Size tek tek tanıtacağım. Hangisinin hangi filmden ya da hangi oyundan olduğunu anlatacağım. Bunun haricinde Batmobile, e, Batmobile'ler haricimizde Batman figürlerimiz de var. Onlara gösterebiliriz. Hadi videoya geçelim. İlk Batmobile'imize başlayalım. İlk Batmobile'imiz klasik T V Series Batmobile. Gördüğünüz gibi daha minyatür bir şekilde yapılmış. Batman logosu konmuş. Ee, yani çok ekstrası yok gibi gözüküyor. İşte Batmobile'in genellikle arkasında olan o koca motorunun işte egzoz borusu da yapılmış. Genellikle bunlara ateş atarlar. Bayağı bir hızlı gittiklerinden dolayı. Yani Batman koleksiyonu yaptığım için koleksiyonumda bulunan hani güzel mini bir figür. Hemen ikinci Batmobile'imize geçelim. Hemen şunu alalım. İşte bak mesela güzel bir Batmobile. Bu da Batman T V Series Batmobile. Ee, izleyenler vardır. Çizgi film animasyonları vardır bunun. Tabi farklı renk, renk kombinasyonları da var. Bu bendeki şöyle bir artık altın sarısı mıdır? Ona benzer bir rengi ve mor detayları gerçekten yakışmış. Şöyle göstereyim altını. Madde üretimi zaten biliyorsunuz Hot Wheels'ların hepsi. Bunda da aynı motor şeyi var. Bakın şöyle bir yan yana göstereyim. Bu genellikle olur. Batman logosu ve güzeldir. Bunun e, filmini ben hatırlıyorum çocukluğumdan. Yani animasyonları vardı. İzlerdik. Bayağı da bir güzel bir araç. Hemen üçüncü Batmobile'imize geçelim. Üçüncü Batmobile'imiz. Batman Arkham serisini bilen var mıdır bilmem. Çok güzel bir oyun serisidir. Ee, benim de oynamışlığım vardır. Ben Batman Arkham City oynamıştım. Ama bu Batman Arkham Asylum diye biliyorum. Öyle olması lazım. Evet, Batman Arkham Asylum bu. Ee, güzeldir. Gördüğünüz gibi hemen şöyle bir netleyelim. Arkasını falan bayağı güzel yapmışlar. Tabii bu biraz eski bir figür. Benim çünkü koleksiyonumda eski olanlar da var. Bayağıdır biriktirdiğimden dolayı. O yüzden zaten bunların açılışını yapmadığımdan dolayı böyle bir seriye başladım. Gördüğünüz gibi spotları falan yapmışlar. Motor bölümünü çok güzel yapmışlar. Tek tek gözüküyor. Güzel bir, hem rengi güzel, hem aracın kendisi güzel. Batmobile'ler güzel ya. Batmobile gördükçe dayanamıyorum. Ama aynı araçtan iki tane almıyorum. Ve dördüncü Batmobile'imiz. Bu direkt Batmobile diye geçiyor. Bir isim koymamışlar. Ya da varsa da ben bilmiyorum. Ama biraz araştırdım ve her yerde Batmobile diye geçiyordu. Bildiğiniz gibi Batmobile'in çok farklı çeşitleri var. Bunu da yapmışlar. Güzel. Zaten iki bin yirmi iki serisinde beş tane farklı Batmobile çeşidi vardı. beşi de bende var.
Yani bir, iki, üç, dört, beş diye numaralandırmış halde basıyorlar. Belki biliyorsunuzdur. Hepsini topladım şu anlık. Tabi ekstra Batmobile çıkar mı? Veyahut da farklısı çıkar mı? Renkleri çıkıyor ama onlara da bakarız. Güzellerini beğenirsek onu da koleksiyonumuza ekleriz. Güzel bir Batmobile. Bunu geçelim. Ve beşinci Batmobile'imiz. Sevdiğim bir Batmobile. Batman Arkham City'nin Batmobile'i. Ee, bu biraz darbe gördü. Ben Düzce'de yaşıyorum ve Düzce'de bir geçen hafta deprem oldu. O yüzden dolayı raflar falan devrildi. Bazı kırılanlar da var. Onları zaten çıkarttım ama bu da bayağı bir çizilmiş ve tekeri yamulmuş, yamulmuş birazcık. Ee, ama bildiğiniz gibi koleksiyon yaptığımızdan dolayı araçlarımızın hiçbirini çıkartmamaya çalışıyoruz. Tamir edebildiğimi ettim. Birleştirim, birleştiririm dolaplara falan. Bu da o şekilde duruyor. Gerçekten çok severim bunu. Şekli falan güzeldir. Ee, yani gerçekten zırhlı bir tank gibi duruyor. Zaten full demir üstü. Güzel yapmışlar. Maşallah var. Hemen diğer aracımıza geçelim. İşte benim aralarındaki en sevdiğim The Batman filmini izlediyseniz eğer, e, en son çıkan Batman filmi. Dediğim gibi iki bin yirmi ikide çıkan Robert Pattinson'ın oynadığı çok güzel bir filmdir. E, yani benim hoşuma gitti. E, güzel bir film. Birebir aracın aynısını yapmışlar. O motoru bildiğiniz gibi arkadaydı ve dışın, dışarıdaydı. Çok güzel yapmışlar. Rengini falan. Siyah rengi de vardı. Ben ararken ilk buna denk gelmiştim. O yüzden bunu aldım. Sonra siyahına denk geldim. Siyahını da beğendim. Aynı araçta iki tane olmasını istemediğim için almadım. Ama bu, bu renk de çok güzel. Çok güzel bir metalik rengi var. Sedefli. Şöyle görebilirsiniz parlamasını. Hemen bir sabitleyelim. Evet. Güzel bir araç. Batmobile'lerimiz bu kadar. Hemen tekrardan bir yan yana göstereyim Batmobile'lerimizi. Kadraja sığacaklar mı? Sanırım sığdılar. Evet. Şöyle dursunlar. Bu tarz videonun devamını istiyorsanız abone olup bana bildirebilirsiniz. Yorumlara yazın. Sizin isteğinize göre videoları şekillendirebiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.